Aleyküm. Bir bilgilendirme videosu çekeceğim tüm albeyalar için uyumlu olan bu şanzımanın alt takozu, bu da üst ön taraf takoz. Arkadaşlar bakın. Şöyle şuralarında yalan dolan ıvır zıvır numaralar yazıyor ama bu kulaklar bile orijinal değil. Şu değişeli, şu kulağın değişeli yaklaşık 3-4 ay oldu. Direksiyonumda ışıklarda durduğum zaman titreme vardı. Bu titreme beni sinir ediyordu. Arka takozu da yine aynı şekilde değiştirdim. Titreme gitti, şaşırdım. Değiştirdim. Şu poşeti burada 3 elin 3 el şu takoz. Burasında da orijinaldi. Çok uygun fiyata da aldım internet sitesinden. Yan tarafında 3 el diye yazıyordu. Bu 3 elin şu şanzımanın alt kulağı da şöyle göstereyim. Alttaki bu kulak markası da bu arkadaşlar. Ama şunu orijinal buldum. 3 elin. Çok 3,5-4 bin lira gibi paralar istiyorlar. Bu şekilde paralar vermeyin. Aldığım fiyatı da göstereyim. Şöyle. Bu parça değil. Şu faturada kağıtta gözüküyordu arkadaşlar. Aldığım parçalar şunlar. Kendim bizzat internetten aldım. Çok büyük meblağlar da vermedim. Bakın. Hangi parçanın 3 el olduğu yazıyor. Ona dikkat edin. Şu parça 3 el. Bu markası da bu GB diye bir marka. Ama onun şeyi de çok güzeldi. Bakın bu kulak da normalde orijinal gibi ama buralarında numara falan filan var bu şekilde. Şu alt taraftan oynama yapıyordu. Lık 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 böyle. Ya bu takozdan yapıyordu. Ben her ihtimale karşı bu ikisini de değiştirdim. Bu ikisini de değiştirdim. Şuna 600 TL'ye para verdim şuna. Bunun yani şu markaya 600 TL para verdim. Görüyorum bazı gruplarda arkadaşlar. Ben parçacı değilim ama yani kalkıp da insanlardan 3000-4000 lira gibi paralar almayın. Şu parçayı da 500 liraya aldım. 3 elin. 3 elin parçasını da 500 liraya aldım. Poşeti de burada. Orijinal. 3 eller de gayet iyi alınabilir. Bilgilendirmek için çoğu arkadaşlar bu direksiyon titremesinden sıkıntı yaşayan arkadaşlar için bu video faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bunları çöpe atacağım ama video çekmek için sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. <coughs> Umarım faydalı olmuştur.
Bu marka gayet de güzeldi. Plastiği de güzeldi. Şu kulak da orijinal ama bayağıdan belli eski olduğu için görmüş olduğunuz gibi demek ki yıpranmış plastiği, ondan dolayı titreşim yapıyordu. Direksiyonum titriyordu yani. Işıklarda duruyorum, bildiğiniz direksiyon avucumun içinde titriyor, titriye titriye. Arabadan iniyorsunuz, koltuğa oturuyorsunuz evinizde. Hala ellerinizde bir uzun yol yaptığınız zaman titreme kalıyor. Bu parça 3 ay önce 350 liraya almış olduğum kulak çöp. Yani zannedersem 3 elin ki daha biraz daha kaliteliydi. Ama bunun markası neyi bilemedim. Nerede yazıyor göremedim. Şurada bir şey yazıyor ama neyin nesi bilmiyorum. Yani 3 elinkini taktım buraya. Bu da bu markadan arkadaşlar, takın. Gönül rahatlığıyla benim şeyim kesildi. Titreme kesildi.